Ey aydınlığın ve karanlığın Rabbi olan Allah'ım, iman ve Kur'an nuru ile dünyamızı ve ahiretimizi aydınlat. Bizi dünyada ve ahirette Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden eyle. Küfrün, cehaletin, kötü duygu ve düşüncelerin karanlıklarından sana sığınıyoruz. Her şeyi veren de alan da sensin. Bir imtihanda olduğumuzun bilinciyle yaşamayı, verdiklerine şükretmeyi ve aldıklarına sabretmeyi nasip et. Verdiklerinin sevincinin bizi şımartmasından, aldıklarının üzüntüsünden de isyana düşürmesinden sana sığınıyoruz. Bize her şeyin hayırlısını ver, verdiklerini de hayırlı eyle. Yanlış yollara saptıracak cahillikten ve kibre götürecek ilimden, isyan ettirecek yoksulluktan ve azdırıp şımartacak zenginlikten, israftan ve cimrilikten, tepkisizlikten ve her şeye öfkelenmekten, aldanmaya götüren saflıktan ve haksızlık yaptıracak kurnazlıktan sana sığınıyoruz. Bize her konuda orta yolu tutmayı nasip et. Ey Rezzak Rabbimiz, tek ve gerçek zengin sensin. Senin hazinelerin sonsuzdur. Sıkıntılarımızı, dertlerimizi ve ihtiyaçlarımızı sana arz ediyoruz. Senden başkasına el açtırma, rızkımıza bereket ver, her şeyin helalini nasip et. Bizi haramlardan ve harama götüren yollardan koru. Açgözlülükten, hırstan ve şükürsüzlükten sana sığınırız. Kulluk adına yaptığımız her ibadet, her hayır senin bize hediyen ve nimetindir. Yapmadıklarımız, yapamadıklarımız, eksik ve kusurlu kalanlar ise bizim hatamızdır. Nasip ettiğin her iyilik, her hayır, her ibadet ve her dua için sana hamdolsun. Bizi hayırlara aracı kıl, iyiliklere aracı kıl, kulluğundan nasibimizi arttır Allah'ım. Hayatımıza kattığın, yolumuza çıkardığın ve varlıklarıyla sevindiren, yüzümüzü gülümseten, kendileri için dua ettiğimiz tüm güzel insanlar için sana hamdolsun. Bizi ve sevdiklerimizi dünyada ve ahirette salih kullarına yoldaş eyle. Bizi de ardından dua edilen kullarından eyle. Ey en yakınların en yakını, dostların en vefalısı olan Rabbimiz! Bizi uzağına düşmekle, seni unutmakla cezalandırma. Seni hatırlatan ve sana yaklaştıranları bize sevdir.
Senden uzaklaştıran ve seni unutturanlardan bizi uzaklaştır. En sevgili kulunun nurlu, onurlu ve doğru yolundan bizi ayırma Allah'ım. Kaldıramayacağımız üzüntü ve kederlerden, başkalarına el açtıracak acziyet ve miskinlikten, işlerimizi aksatacak tembellik ve üşengeçlikten, korkaklık ve cimrilikten, ödeyemeyeceğimiz borç yükü altına girmekten, insanların minneti altında ezilmekten ve düşmana yenilmekten sana sığınıyoruz Allah'ım. Amin.